Ben Ercan Taner. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor. Bakalım ilk top kimin olacak? İyi vurursa gol olur. Uyarılar devam ederse hakem gelebilir. Durum bir sıfır. Havadan vurdu. Buzlama süper gücü geldi. Ama top yağıyor. Kaleden uzaklaşması için uyarı geldi. Doğru top kalede ve işte gol. Aniden büyük kafa kullandı. Süper kurtarış. Kafa vuruşu geldi. O da ne? Kale buzlandı. Gol, gol, gol. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Kafayla topu uzaklaştırdı. Kendi ceza alanına yakın oynuyor, hiç riske girmiyor. Yukarıdan gol, top dondu. Ve son kırk beş saniyenin içerisine girdik. Fark bir. Bakalım beraberlik golü gelecek mi? Direğe çarptı. Savunmaya çekildi. Çivi gibi çarptı. Golü üstten arıyor. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Topu direğin dibine doğru. Skor üç iki. Kafasıyla vurdu. Kalede çok bekliyor. Hakem uyarabilir. Maç şimdi üç üç. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Havadan vurdu. Maç dört üç. Bu heyecana yürek dayanmaz sayın seyirciler. Güzel şut. Maçta son anlar. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Hakem Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor. Top süper gücünü erken kullandı. İlk golü süper güçle buldu. Güzel şut. Direkt. Sahaya sadece savunma, mükemmel bir gol. Ayağının içiyle vurdu. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Oradan golü var. Kale önünde savun. Skor üç bir. Kafa vuruşuyla gol geldi. Maç bol gollü başladı. Akıl dolu bir vuruş. Süper güçler tükenmeden ki vurdu ve gol. Yukarıdan gol peşinde. Kafayla topu uzaklaştırdı. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Aman Allah'ım, gol gol gol. Havadan vuruş. Kafa vuruşu geldi. Harika kurtardı. Artık kalan son kırk beş saniye. İnanılmaz bir gol. Nefis. İyi kurtardı. Fark çok az. Hala